Bahar?
Ah.
Az önce bankadan aradılar. Yalı için ödeme yapılmış.
Ya bak sürpriz yapacaktım sana. Bir fırsat vermediler.
Kuzen harikasın ya. Peki nasıl oldu bu?
Şimdi o uzun bir hikaye. Otursana.
Beni Şeref Hanım'a mı şikayet ediyorsun sen Rukiye?
Yemin billah. Ben şikayet etmedim Orhan.
Demin bana hesap sordu ama. Geceleri gidiyor falan demişsin.
Dedim tabii. Yalan mı? Gitmiyor mu? El ayak çekilince doğru dışarıdasın. Bana kızacağına asıl sen anlat nerelere gittiğini.
Çok mu merak ediyorsun nereye gittiğimi Rukiye?
Herhalde Orhan. Ben senin karınım. Benden gizlediğine göre pek hayırlı bir yer değil herhalde.
Ah Ruki Şah. Şu aklına gelenlere şaşıyorum. Ben seni, bebeğimizi nasıl barındıracağım? Nasıl aç yatırmayacağım diye paralanıyorum. Hem senden başkasını gözüm mü görür benim Rukiye? Sen benim sevdamsın.
Ee, nereye gidiyorsun o zaman Orhan?
Senin o çok beğendiğin çocuk mobilyaları var ya.
Hı.
Onları almak için bir iş daha buldum karıcığım. Geceleri bulaşıkçılık yapıyorum.
Ne diyorsun sen Orhan? Niye bana demedin? Canım kocam benim.
Merhaba Engin.
Gümüş, bunu yaptığına inanamıyorum ya.
Dur bir sakin ol, ne oldu?
Sen ne hakla bana sormadan Eda ile Lara'yı buluşturursun ha?
Engin, kıyamadım ikisine de.
Ne demek kıyamadım ya? O kadın benim çocuğumu kaçırmak istiyor, anlamıyor musun sen? Lara ağzından kaçırmasaydı haberim bile olmayacaktı. O kadın tehlikeli, benim çocuğuma zarar vermek istiyor Gümüş. Sen de onunla işbirliği yapıyorsun.
Ben kimseyle işbirliği falan yapmıyorum. E...
Yapıyorsun işte! Lara o kadını unutsun diye ben bu kadar çabalarken sen kızımı alıp o kadının kucağına atıyorsun.
Ya o kadın dediğin annesi. Birbirlerini çok özlemişlerdi. Hem istese benim yanımdan da kaçırırdı. Onun tek istediği kızını görmekti, her anne gibi. Gümüş Hanım.
Çık dışarı, seni buraya çağıran mı oldu?
Pardon. Engin ya, vallahi özür dilerim, bu kadar kızacağını bilseydim.
Gümüş bak. Sen çok iyisin, tamam mı? Ben böyle bir şey niye yaptığını anlıyorum. Ama yapmamalıydın. Bilmediğin şeyler var Gümüş. O kadın Lara'yı hak etmiyor. Ben sadece kızımı korumaya çalışıyorum, tamam mı?
Bak Engin, haklısın. Gerçekten neler oldu bilmiyorum. Ama ben ortada zarar vermek isteyen bir kadın görmedim. Kızına hasret kalan bir anne gördüm.
Hı. Kızına hasret kalan anne ha?
Evet.
Ne anlattı o sana?
Kim ne anlattı Engin?
Eda ne anlattı sana?
Ya hiçbir şey anlatmadı.
Gümüş bak. O kadın bana da kızıma da ihanet etti. İkimizi de üzdü. Senden tek istediğim benim kararlarıma saygı duyman. İnan ben sadece herkesin iyiliğini istiyorum, tamam mı?
Efendim Bahar.
Gümüş'cüm sana kötü haberlerim var.
Ne oldu?
Mehmet söylediğim hikayeyi yutmamış. Araştırmış. Paranın senin hesabından aktarıldığını öğrenmiş. Her şeyi biliyor yani.
Allah'ım bana sabır ver ya. Ne oluyor böyle?
Anne, baba.
Ay! Hoppa!
Kızım.
Baba, barıştınız mı siz?
Barıştık bebeğim. Yine eskisi gibi bir aile olacağız.
Aynı evde.
Evet, aynı evde.
Söz verin, bir daha küsmek yok.
Tamam, söz.
Yoksa sizi eve almam.
Tamam tamam, gel bakayım buraya küçük şantajcı.
Ay cadı.
Merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Canım annem.
Canım benim.
Size de teşekkür ederiz. Aferin sana.
Hah, çıkmadan yakaladım seni.
Yine mi kötü haber?
Yok yok, bu sefer haberler harika. İpotek kaldırıldı.
Ay Allah'ım çok sevindim ya.
<laughs> Dur dur. Verdiğim parayla alınan kredi miktarının tamamı ödendi.
Çok şükür. Dedim Mehmet bir şey peki sana?
Yok ama en son gördüğümde harıl harıl paranın kaynağını araştırıyordu. Sanırım Engin'i de aradı.
Bu sefer onu yumuşatmam çok zor olacak.
Hadi gel.
Kızmıştır şimdi bana.
Gel.
Ulan, ulan ben sana Gümüş'le aradan uzak duracaksın demedim mi ha? Geberteceğim lan seni. Parçalayacağım lan seni.
Engin oğlum bırak beni. Ah Engin ne olur.
Akıllanana kadar bırakmayacağım seni. Haddini aşın artık sen. Yapma ha. Sus. Daha yeni başladım. Beni anlayana kadar döveceğim ulan seni. Al. Döveceğim ulan. Bir daha kızımın yanına yaklaştığını görmeyeyim, tamam mı? Gümüş'ten uzak duracaksın. Lara'dan da. Tamam mı?
Ah geldiler geldiler.
Ah, ne bu?
Geldiler. Öğrendiler galiba.
Hadi bakalım.
Mehmet.
Bakalım karşılayalım.
Ya yavaş.
Patlıyor. Hadi. Yapma yapma.
Yavaş.
Şerefli.
Bravo.
Gel gel gel.
Gümüş Hanım. Mehmet.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bravo. Bize de kalır herhalde.
Ben de bilmiyorum.
Gel. Gel de seni bir öpeyim evladım.
Ver canım.
Bu yaptığın büyük incelik.
Teşekkür ederim dedeciğim.
Canım kızım benim.
Evet, şampanya isteyen.
Canım benim.
Tamam, bardakları dolduruyorum.
Ben de öpeceğim.
Allah'ım ya.
Ne haber ablası?
Canım. Yavrum.
Yüzünde güller açıyor.
Hadi bakalım çocuklar.
Hadi bakalım masaya artık. Masaya.
Hadi.
Hadi, hadi gelin.
Hadi Berk.
Hadi bakalım.
Çok şaşırdım.
Ben de bilmiyordum.
Dünyanın en güzel, en iyi kadını benim. Seni çok seviyorum.
Sen bana kızmadın mı?
Aa, tabii ki hayır. Ondan borç almamışsın ki. Kendi hakkından vazgeçmişsin. Şimdi biz sana borçluyuz.
Mehmet çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Hem artık işten de ayrılabilirsin. Nasıl olsa ortaklık bitti değil mi karıcığım?